Bugün Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak Türkiye İhracatçılar Meclisi ve İstanbul Hazır Giyim İhracatçıları Birliği ile beraber yaptığımız projeleri ziyaret ediyoruz. İşte onlardan bir tanesi için e, buradayız. Hazır giyim sektörünün dijital dönüşümü merkezi diyebileceğimiz bu projede Avrupa Birliği ile birlikte özellikle güçlü olduğumuz tekstil, konfeksiyon, hazır giyim sektörünün dijital dönüşümüyle ilgili bir merkezi İstanbul'umuza kazandırdık. Burada geleneksel yöntemlerle e, üretim yapan firmalarımız, özellikle KOBİ'lerimiz gelip kendilerini dönüştürecek eğitimleri ve danışmanlıkları alabilecekler. Buranın imkanlarını kullanarak ürünlerini dijitalleştirebilecekler. E-ticaret platformlarına, e-ihracat platformlarına taşıyabilecekler. Burası e, özellikle küçük ve orta ölçekli işletmeleri dijital dönüşüme hazırlayan bir merkez. Burada e, firmalar buraya gelerek iplikten son ürüne, satışa kadar ürünlerini tasarlayabiliyorlar, planlayabiliyorlar. Süreçlerini nasıl dijitalleştirerek daha verimli hale getirebilirler, bunu öğreniyorlar. E, dolayısıyla burada firmalarımıza büyük bir maliyet avantajı sağlanmış oluyor. Örnek ürün ortaya koymadan sadece dijitalde ürün geliştirerek bu ürünleri firmalarımız pazarlamayı başarabilecekler. İşte onun bütün yöntemlerini ve süreçlerini bu merkezde firmalarımız kolayca öğrenecek ve uygulayacaklar. İnşallah bu ay itibariyle projemiz start almış olacak. Firmalarımız bu merkezden faydalanmaya başlayacak. Bildiğiniz gibi Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak biz endüstrilerin hem yalın üretime geçişi hem de dijital dönüşümüyle ilgili destekler veriyoruz. E, model fabrika projelerimiz e, şu anda devam ediyor. İşte burası da model fabrikaların bir örneği olacak şekilde işletmelerimizi dijital dönüşüme taşıyacak, onlara danışmanlık hizmeti verecek, eğitim verecek bir merkez. Tabii e, burada gördüğümüz son teknoloji e, ürünler bizi gerçekten e, etkiledi. Bildiğiniz gibi e, tekstil ve konfeksiyon hazır giyim sektörü ülkemizin en önemli e, sektörlerinden biri. E, geçen sene otuz bir milyar dolara yakın ihracat yaptığımız Ve dış ticaret fazlası verdiğimiz, milyonlarca vatandaşımıza istihdam sağlayan ve her geçen günde dünyada etkimizi daha fazla gösterdiğimiz sektörler. Bu manada hem tim başkanımıza hem birlik başkanımıza ben çok teşekkür ediyorum. Biz bu şekilde özellikle S T K'larla sektörleri değiştirecek, dönüştürecek, onlara rekabet avantajı sağlayacak projeleri uygulamayı çok önemsiyoruz. İşte buradaki projeyi de Avrupa Birliği Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, İstanbul Hazır Giyim İhracatçıları Birliği e, timle beraber gerçekleştirdik. Böyle projelerle sektörü dönüştüreceğiz. Türkiye'yi üreterek büyüteceğiz ve inşallah e, önümüzdeki dönemde dünyanın en büyük on ekonomisi e, arasına sokmayı başaracağız.